Evet, yeni bir video ile hepinize selamlar arkadaşlar. Yanımda yine elektrikli bir model var. Elektriklilerden bir türlü kurtulamadık. Sanırım yeni gelecek bunlar olacak. Pek sanırım demeye de gerek yok zaten. Yeni gelecek bunlar. Yanımda Fiat Grande Panda var. Panda da diyebiliyoruz. Grande Panda da diyebiliyoruz. Ama ben genelde Panda demeyi tercih ediyorum. Hadi gelin hemen bütün detaylarından bahsedelim. Kuşlar pek susmadığı için e, seste zorluk çekeceğiz ama. Evet, tasarımına gelir gelmez hemen zaten Fiat'ın bu kübik tasarım dilini ve her yerde bol bol yazdığı Fiat logosunu görebiliyoruz. Fiat'ın Lingotto fabrikasına çok fazla esinlenilmiş, gönderme yapılmış. Mesela şunlar oraların pencereleriymiş. İşte çizgiler Fiat'ın eski logoları. Ee, ve burada sevdiğim bir özellik var. Onu göstereceğim size. Şurayı açtığınızda buradan sabit D C kablosu çıkıyor böyle. yedi metreye kadar uzanıyor. Sonra da şöyle yapıyorsunuz ve geri giriyor. Bugün biraz yoğun geçiyor. Ee, bir dayılar bizi tuttu. O yüzden biraz ara verdim. Yine böyle yanlara geldiğimizde bakın Fiat'ın eski logosunu andıran şeyleri görüyoruz. Ee, yine jantta da görüyoruz. on yedi inçlik jantlarda. Arabanın yanında direkt böyle Panda yazısı görüyoruz. Bu beni biraz korkuttu. Hani herhangi bir hasar durumunda bunu nasıl yaparsınız bilmiyorum. Ama sanırım işte yağlı çekiç ustalarına çok fazla iş düşüyor. Yine bakın şurada Fiat yazıyor. Buradan böyle bakınca Fiat yazıyor. Şuradan bakınca şöyle bakınca yine o Fiat'ın eski logosuna dönüyor. Arkaya geldiğimizde şurada çok güzel bir E logosu var ve üstünde çok güzel ikonik bir panda yazıyor. Yine kocaman bir Fiat yazısı var. Arabayı yıkatıyorum ama hava çok kirli olduğu için yine kirleniyor. Yapacak hiçbir şeyim yok. Şöyle dönelim. C sütunları oldukça karizmatik görünüyor. Burada da zaten şarj kapağımız bulunuyor. Tavan barlarında da yine panda yazıyor. Bence çok güzel görünüyor bu tavan barları. Aynalara gelecek olursam aynalar Stellantis'in getirisi olarak Corsa'dan birebir alınmış. İspatlayamam ama ben öyle düşünüyorum. Siz de bakın yorumlara yazabilirsiniz. Ayna tamamen Corsa'nın aynısı gibime geldi benim. Genel olarak tatlı görünüyor, güzel görünüyor. Ben tasarımını çok beğendim. Çıktığı andan beri zaten tasarımından dolayı çok merak ediyordum. Hadi gelin şimdi biraz içine bakalım. Bagaja geldiğimizde üç yüz yirmi litre civarında bir bagaj hacmi var. Yani gündelik kullanımınız için gayet yeterli. Benim çantalarımı, eşyalarımı, kask vesaire her şeyi rahatlıkla alıyor. E, eşiği biraz yüksek ama eninde sonunda derin bir yükleme hacmi var. Bu sınıfta yeterli diyebiliriz. Zaten çok daha büyük bir şey arıyorsanız pek de bu sınıfa bakmamanız gerekiyor. E, şuralardan da bagajı kapatabiliyorsunuz. Hadi gelin arka koltuklara bakalım. Evet, arka tarafa geldiğimizde Bizi mavi bir tasarım karşılıyor. Şurada şöyle telefon koyabileceğiniz bir yer var. Ön koltukların arkasında. E, gayet güzel düşünülmüş. Altlarında da cep var. Herhangi bir kol dayama bulunmuyor ama koltuklar güzel, rahat. Diz mesafesine bakacak olursak benim boyum bir seksen beş. Öndeki koltuklar bana ayarlı. Dizlerim birazcık değiyor. Rahatsız mıyım? Değilim. Hafif açtığımda dizlerim değmiyor. Baş mesafesine de baktığımızda yeterli bir baş mesafesi var. Ben ortalamanın üstüne uzun boylu biri sayıldığım için e, burada çok da fazla büyük bir yaşam alanı beklememize gerek yok ama oldukça yeterli diyebilirim. Yani dört kişi yolculuk yapabilirsiniz. Zaten menzilden kaynaklı o kadar o kadar uzun yollara da çıkamadığınız için kısa sürüşlerde, şehir içi sürüşlerde gayet yeterli diyebilirim. Arkada iki tane Type-C çıkışımız var. Onun dışında da yolcular için çok da bir şey düşünülmemiş. Kapı ceplerimiz var. Kapı cepleri orta şişelerinizi alır, beş yüzlükleri. Üstünde de yine anahtar, çakmak vesaire falan koymak için bir kapı kolçağı var. Yine kapıların üstünde de Fiat yazıyor. Yani Fiat bulabildiği her yere Fiat yazmış. Hadi gelin öne geçelim. Ve ön tarafa gelelim. Ön tarafa geldiğimizde bizi gerçekten çok güzel, çok tatlı bir kokpit karşılıyor. Öncelikle direksiyon simidi benim çok hoşuma gitti. Çift kollu bir direksiyon simidi. Üstü ve altı kesik olarak tasarlanmış. Oldukça güzel görünüyor. Sonra kilometre göstergesinin grafikleri çok hoş. Hız göstergesi, işte solda şarjınız, sağda devir saatiniz var. Multimedya ekranı da gayet güzel ve kullanışlı. Böyle renkli dolgular yapılmış. Klima kumandalarımız buraya sabitlenmiş. Tabii ki Stellantis grubundan çok alışık olduğumuz bir klima kumandası. E, Frontera'da da aynı klima kumandaları vardı. Burada şöyle işte Fiat'ın fabrikasına gönderme olarak o tepesinde test pisti olan fabrika yapılmış. O resmedilmiş burada. Şurada da şöyle ufak bir araba var. Plexi bir tasarım yapılmış. Burada bambular kullanılmış. Ee, gerçekten geri dönüşüm malzemesi kullanıldığı için. Şöyle burada bir gözümüz var. Buraya eşyalarınızı koyabiliyorsunuz. Burada derin bir göz var. Şöyle telefonunuzu, cüzdanınızı falan koyabiliyorsunuz mis gibi. Ee, burada vites seçicimiz yer alıyor. Vites seçicinin etrafını piyano bilek yapmışlar. Biraz dikkatli kullanmak gerekiyor. Çizilebilir. Ön tarafta temassız şarj özelliğimiz var. Burada sizin ayarlayabildiğiniz bardaklıklar var. Böyle kendi bardağınıza göre mesafesini ayarlayabiliyorsunuz. Oldukça derin bir göz yapılmış. Bir de kol dayamamız var. Kol dayamanın da içi gayet yeterli görünüyor. Koltuklar çok hoşuma gitti. Yekpare koltuklar yer alıyor. Burada da güzel bir yazı yazıyor. Made with love in Fiat. Gayet güzel koltuklar var. Güneşliklerde ayna yok. İkisinde de ayna bulunmuyor. Ee, bir kız arkadaşınız bindiğinde hemen dikkatini çekiyor. Ee, bunu da söylemekte fayda var. Bu ayna da bana çok Corsa'dan alınmış gibi geldi. Çok Corsa bir ayna. Ama tabii ki artık ortak üretim olduğu için mesela şu A sütunlarının bu da resmen Corsa'yı andırıyor. Corsa'da da böyle bir şey vardı. Geri kalan şeylerden zaten sürüşte bahsedeceğim. Ama kokpit genel olarak tatlı, hoş, güzel görünüyor. Torpidomuz da gayet geniş. Gayet güzel bir torpido var. Eşya gözü bakımından yeterli. Kapı ceplerimiz de yine normal orta şişelerimizi alıyor. Gözlük, ruhsat, cüzdan vesaire e, alabilecek bir yeri var. Şurada da en azından anahtarınızı falan koyabileceğiniz ufak bir kolçak yer alıyor. Hadi gelin sürüşe geçelim.
Evet, sürüşe geçmiş bulunuyoruz. Şu mikrofonumu bir takayım. Sürüşe geçer geçmez dikkatimizi çeken ilk şey yine sustalı anahtar. Frontera'da da karşımıza çıkmıştı. Stellantis grubunun elektrikli modellerinde sustalı anahtarı görebiliyoruz. Yani anahtarsız giriş, çalıştırma ve start stop yok. Ee, tabii ki ürün tarafı bunları dengelemek için çok fazla uğraşıyor. Bazı donanımları çıkarıyor, bazı donanımları ekliyor. Bundan dolayı da bu en azından göz ardı edilmiş bir şey olmuş. Yine de tabii fiyata dahil edilebilirdi. Elektrikli bir otomobilde anahtarsız giriş çalıştırma çok da böyle hakim olduğumuz bir şey değil. Eski usul kontağımızı çevirerek aracımızı çalıştırıyoruz. Zaten elektrikli bir model olduğu için çalıştığını çok anlamıyorsunuz. D'yi alıp gitmeniz gerekiyor. Burada vites seçicimiz yer alıyor. Artık bazı tabirlerimiz bile değişiyor. Buna vites seçici diyoruz. Daha önceden vites kolu diyorduk ama artık bunlar bir vites seçici. D'yi alıyoruz ve gidiyoruz. Şuradaki gösterge çok hoşuma gitti. Gerçekten hani animasyonları falan çok güzel duruyor. Buradaki hani o font falan çok güzel ayarlanmış. Çok güzel duruyor. Sürüşe geçer geçmez önce hemen motorundan bahsedelim. kırk dört K W'lik bir batarya yer alıyor. L F P batarya olduğu için bunların maliyeti biraz daha düşük oluyor. kırk dört K W'lik bataryamızı da yaklaşık otuz beş K W hıza kadar şarj edebiliyoruz. Yanlışım varsa düzeltebilirsiniz ama ben daha hızlı bir şarj yakalayamadım. Frontera'da da aynı şekilde otuz beş K W'nin üstünde hiçbir yerde şarj edemedim. Bunu da yine bugün bir istasyonda taktığımda otuz iki K W'ye kadar, otuz iki K W'lik hıza kadar şarj edebildim. yüzde doksana kadar zaten o hızda ediyor. yüzde doksandan sonra da dokuz K W'ye düşürüyor. Normal evdeki akımlarda da hani evinize kurduğunuz o wallbox'larla falan önündeki E C kablosuyla şarj etmeye çalışırsanız da yedi sekiz saatte deponuzu fullüyorsunuz. O da sanırım yedi sekiz K W'lik bir bataryayla şarj ediyor. yüz on üç beygir güç, yüz yirmi beş Newton metrede tork gücü üretiyor. Ee, çok hızlı bir araba mı? Tabii ki hızlı bir araba diyemeyiz. Ama yavaş bir araba da diyemeyiz. Sonuçta altınızda elektriğin gücü var. Yani gaza bastığınız an yine atik davranabiliyor size. Geçenlerde bir e-şarj istasyonunda şarjı doksana kadar getirdi. Acaba dedim doksandan sonra D C istasyonda kendini korumaya mı alıyor diye. Bugün başka bir D C istasyonda takılıydı. yüzde doksan yediye kadar geldi. Bugün yüzde doksan yediye kadar geldiğinde bana üç yüz yedi kilometrelik bir menzil gösterdi. Zaten fabrika verisi de üç yüz kilometre gibi bir menzil değeri sunuyor. Ben, e, geçenlerde yüzde doksandan yüzde beşe kadar düşürdüğümde de iki yüz yetmiş sekiz kilometrelik bir, e, menzil elde ettim. Şehir içinde gayet ideal menziller. Planlı programlı yaşıyorsanız şehir içine alabileceğiniz oyuncaklardan birisi kesinlikle Panda zaten. Şöyle herhangi bir sürüş ayarınız bulunmuyor. Tek pedal sürüş gibi, işte rejenere ayarı gibi, ne bileyim mandallarla ya da sürüş ayarıyla böyle bir şey bulunmuyor. Ayağınızı gazdan çektiğinizde kendi isteği doğrultusunda bir miktar fren yapıyor. Buradaki devir saatinde en azından şarj kısmını görüyorsunuz. Ama öyle ayağınızı çektiğiniz an diğer elektrikli otomobiller gibi böyle aman aman bir frenleme yapmıyor.
Bundan kaynaklı da zaten akıcı bir sürüştesiniz. Yalıtım tarafına geleyim. Yalıtım oldukça başarılı. Ben yani beklemiyordum bu sınıfta Panda'dan. Böyle seksen doksan kilometre hızla gittiğinizde de çok fazla rüzgar sesi, yol sesi almıyorsunuz. Ee, şöyle camı açtığımızda dışarıdan gerçekten daha fazla ses geliyor. Hani burada bile anlayabiliyorsunuz, camı açtığınızda camların kapalı haliyle aradaki farkı anlayabiliyorsunuz. Yalıtım gayet başarılı olmuş. Zaten motor sesi dediğiniz şey yok. Düşük hızlarda sadece elektriğin sesini alabiliyorsunuz. Bir de tabii dışarı bilerek bir ses yansıtılıyor. Onun dışında gayet konforlu bir sürüşü var. Ön tarafta MacPherson süspansiyonlar, arka tarafta da yarı bağımsız süspansiyon var. Yani torsiyon çubuğundan hallice diyebiliriz tabii ki. E, tepkileri de biraz ona yakın ama e, virajlarda vesaire zaten bataryaların altta olmasından kaynaklı, e, ağırlık merkezinin altta olmasından kaynaklı çok fazla bir savrulma, dışarı taşma yaşamıyorsunuz. Ama yine de tabii o viraj senin, bu viraj benim alıp virajdan viraja atabileceğiniz bir otomobil değil Panda. Daha çok şehir içinde planlı programlı bir hayat yaşıyorsanız, evinizde, iş yerinizde bir şarj istasyonu kurabiliyorsanız, bunu kurup gayet makul seviyelerde, ekonomik bir şekilde bataryanızı fullleyip üç yüz kilometre şehir içi menzili sağlıklı bir şekilde alıp istediğiniz yere gidip gelebileceğiniz bir arabadan bahsediyoruz tabii ki. Yani yüz yirmi beş Newton metre tork kağıt üzerinde düşük görünse de elektriğin gücü olduğu için gayet güzel hızlanıyor. Tabii ki sıfır yüz hızlanması on iki saniye. Dediğim gibi bu otomobile çok hızlı bir otomobil diyemeyiz. E, amacı da zaten çok hızlı bir otomobil olmak değil, daha çok şehirli bir oyuncak olmak. Ama sürüş anlamında gayet kaliteli bir sürüş sunuyor size. Bu sınıfta gayet bekleyeceğiniz bir sürüş var. Şimdi şurada birkaç çukur göstereceğim size. Süspansiyonlarından bahsetmişken mesela şurada şöyle girelim. Genellikle çukurun sesini duyuyorsunuz. Şurada da şöyle bir kesik bir çukur var. Şimdi oradan geçerken de nasıl tepki vereceğine bakacağım. Evet, ön taraf biraz kendini bırakıyor ve hani sektiriyor. Arka tarafta yine biraz torsiyon çubuğunun tepkisi olarak yani bir teker aynı aldığı darbeyi diğer tekere birazcık yansıtıyor. Çok fazla hissetmiyorsunuz. Çok fazla konforunuzu etkilemiyor tabii ki bu. Yani ben test ettiğim için şu an bunun içinde bulunduğum için zaten anlatıyorum. Onun dışında gayet konforlu bir sürüş hakim. Ortalama tüketim değerini Stellantis grubundaki modellerde göremiyoruz. Fakat işte kırk dört K W'lik batarya olduğu için aşağı yukarı tahminimizce işte üç yüz kilometre yapıyorsan on beş on altı K W'lik bir tüketim değeri elde ediyoruz. Zaten hani işimiz birazcık daha menzil. Tabii ortalamayı düşürmek üzerine bir sürüş sağlıyorsunuz ama işte mesela güçsüz olduğu tarafın bir artısı, hani her şeyin bir dezavantajı olabilir ama bir de avantajı var. Şimdi beş yüz beygirlik, beş yüz beygir güç üreten bataryalı elektrikli otomobillerde çok da sağ ayağınıza hakim olamıyorsunuz. Gaza yükleniyorsunuz, gaza basıyorsunuz, kaşınıyorsunuz ve bundan dolayı da Mesela arabanın fabrika verisi beş yüz kilometre menzil veriyor. Ama siz o beş yüz kilometreyi hayatta göremiyorsunuz. Çünkü çok zor görmeniz. Ayağınızın altında beş yüz beygirlik bir güç var. E şimdi öyle olunca sürekli gaza basıyorsunuz. Bir ayağınız, sağ ayağınıza böyle hakim olamıyorsunuz. Ama böyle makul bir gücünüz varsa, yani yüz on üç beygirlik bir gücünüz varsa zaten çok fazla da hani sağda solda gaza basayım, işte gazı açayım falan yapamıyorsunuz. Zaten gazı açsanız da size verdiği güç belli. Bundan kaynaklı olarak da böyle aman aman bir tüketim, işte aman aman menzilde oynamalar görmüyorsunuz. Yani aşağı yukarı herkes her kullanım şekliyle aşağı yukarı bu menzilleri alır gibime geliyor. Çok fazla böyle sportif kullanmaya kalkarsanız tabii ki iki yüzlere falan düşebilir. Ama işte aracın güç skalasından dolayı bu aradaki fark çok olmayacaktır diye düşünüyorum. Sadece süspansiyonların bir tık çalışma sesini duyabiliyorsunuz. O da tabii yine aracın sessizliğinden kaynaklı biraz. Genelde tabii motor sesi duyduğunuzda bu sesleri almıyorsunuz. Ama burada bir motor sesi duymadığınız için, çok fazla sessiz ortam olduğu için şu an süspansiyon seslerini alabiliyorsunuz. Dönelim tekrar menzile. Uzun yola çok çıkmadım. Yani yüz yüz on kilometre hızlarla bir seyir, e, gerçekleştirmedim. Daha çok tamamen amacına uygun olarak şehir içinde kullandım ve şehir içinde yüzde doksandan yüzde beş şarja kadar bana iki yüz yetmiş sekiz kilometre yaptırdı. E, gayet iyi bir değer bence şu an kırk dört K W'lik bir batarya düşündüğümüzde. Zaten, e, bütçesi de hani fiyatı da genelde bu bataryanın K W oranına göre değişiyor. Siz kırk dört litrelik bir araba alıyorsunuz. kırk dört litrelik bir depo hacminiz oluyor. E, ne bileyim işte seksen litrelik bir depo hacmine sahip olmak istiyorsanız zaten o otomobillerin de fiyatları üç milyona dört milyona çıkıyor. Fiyat demişken hemen fiyatına gelelim. Bu fiyatın bir nokta dört yüz elli milyon T L'lik bir fiyat etiketine sahip. Uygun mu? Şu an uygun diyebiliriz tabii ki. Kampanyaları da yer alıyor sitelerinde, bakabilirsiniz. La Prima donanımıyla geliyor. La Prime, La Prima, her ne demek isterseniz diyebilirsiniz. İtalyanca'da nasıl okunuyor çok bilmiyorum ama La Prima diye geçiyor. Ee, tek donanım paketine sahip, zaten tek donanım olarak alabiliyorsunuz. Ben bu rengini çok beğendim. Ve hani bu aracın içindeki tasarım dili benim çok hoşuma gitti açıkçası. Kablosuz CarPlay'imiz var. Kablosuz da çalışıyor. Oldukça da iyi çalışıyor. Hızlı çalışıyor arayüzü. Arayüzünü beğendim. Sadece tek bir eksisi var. E, fiziksel bir ses açma kapama tuşu buraya yerleştirilmemiş. Burada dokunmatik şekilde ses açıp kapatabiliyorsunuz. E, yine direksiyonun üstüne yerleştirilen tuşlarla yapabiliyorsunuz ama yandaki yolcu ses açıp kapamaya çalıştığında ya da radyo gezmeye çalıştığında bu ekranın içinden yapması gerekiyor. Arada bir hız uyarımız devreye giriyor. Onları da buradan şerit takibi ve hız uyarısını şuradan kapatabiliyoruz. Burada da iki tane Type-C'miz yer alıyor. Konforlu, güzel, genel olarak uygun bir elektrikli model diyebiliriz. Zaten bundan daha uygun bir model pek de kalmadı diyebiliyorum. Şu an satılan en ucuz arabalardan birisi. Şehir içinde böyle bir ihtiyacınız varsa, planlı programlı bir hayat yaşıyorsanız ve boyutları da sizin için uygunsa Panda gayet önerilebilecek bir otomobil.
Mesela klimayı açtığınızda da çok fazla menzil oynamıyor. Çoğu elektrikli otomobilde menzil oynar. E, ama Stellantis grubunun üyelerinde çok fazla klimayı açtığınızda böyle menzil böyle on on beş yirmi falan aşağı inmiyor. Zaten tamamen şu an sizin sürüşünüze göre bir menzil veriyor. Eğer daha sakin sürerseniz menzili de kazanmanız mümkün. Ama dediğim gibi güçten kaynaklı çok çok fazla bir oynama beklememeniz lazım. Genel olarak beğendim. Tasarımı hoş, farklı, ekonomik ve şehir içinde de kullanışlı bir otomobil. Önerir miyim? Öneririm. Yani eğer listenizde ya da aklınızda şehirli bir elektrikli otomobil almak varsa gayet önerebilirim. Belki Inster'in daha dolu olduğu taraflar olabilir ama Inster'in de dolu paketi bir nokta altı milyonun sonlarındaydı. Yani arada rahat bir iki yüz elli üç yüz bin liralık fark oynuyor. Bunları da göz ardı etmemek gerekiyor tabii ki. Bu videomuzdan da bu kadar olsun diyelim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Çok fazla elektrikli otomobil test etmeye başladım. Her hafta bir elektrikli otomobil var. İçim dışım artık elektrikli otomobil oldu. İstasyonların falan yerlerini ezbere biliyorum. Sürekli istasyona gidiyorum falan. Ee, çok tercih eder miyim hayatımda? Sanırım hani ikinci, üçüncü arabam olsa eve bir elektrikli otomobil alırım. Ama ben bir i yirmi N kullanıcısıyım. Tam bir petrolhet arabam var. Bunların aksine elektrikli otomobilleri test ediyorum. O yüzden benden dinlemeniz de bence güzel oluyor diyebilirim. Normalde gayet benzinli, sportif bir otomobil kullanıyorum. Ama bunları da en azından benden dinliyorsunuz. Kullanışlı taraflarını, kötü taraflarını sizlere aktarmaya çalışıyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere diyelim. Bay bay. Kendinize iyi bakın.
Alalım sana da bir tane.
Sat arabayı bunu alalım sana.
Kaç kilometre dayanıyor?
üç yüz kilometre falan gidiyor.
üç yüz.
üç yüz gidiyor ha.
İyi.
Şey filan çalarsa teyp meyip biraz daha az gidiyor.
Yok yok, öyle şeyleri yok.
Yok mu?
İstediğin kadar çal. Onu başka şekilde elektrik sağlıyor zaten ona.
Peki konjektörler aküyü şarj yapıyor araç çalışırken.
Sağlıyor.
Aha.
Araç çalışıyorken o e, bunun aküsünü de şarj yapacak bir düzenek koysalar da.
Var o zaten. Frende rejenere sağlıyor sana sürekli ama işte yokuş da çıkabiliyorsun. Yokuş inerken frene basarsan ya da trafikte kaldığında frenledikçe kendine zaten enerji üretiyor.
E peki o üç yüz metreyi dört yüz beş yüze çıkarıyor mu o, o takviyeyle?
Onu demiyor. Onu arabalarda
Çıkarmıyor ama o sonsuz enerji oluyor artık. O zaten artık petrol devlerinin de elektrik devlerinin de isteyeceği bir şey değil.
Ona müsaade ederler mi?
Müsaade <laughs> etmezler öyle bir şey.
Onu yapan e, makine mühendislerini cu cu cu.
Yoksa tabii. Yoksa suyla da çalışan yaparlar yani.
nasıl benzinli arabalarda üretiyor mesela. Akü devamlı dolu kalıyor.
Biliyorum ben madem
Şimdi onlar hibrit oluyor. Benzinli motordan sağladığı enerjiyi elektrikliye dolduruyor. Benzinden alıyor sürekli. Burada benzin yok. Bu tamamen elektrikli.
Ya benzinle bilgisi yok ya. Ne benzini ya? Şarj dinamosu var.
ya bazı
Şarj dinamosu kayışıyla döndürüyor onu.
Ay, var işte, aynısı var içinde. Mesela yokuş aşağı gidersen çok fazla gidersin. Diyelim ne bileyim Ankara'nın bir tepesinden indin, iniyorsun habire. Çok rahat gidiyorsun. Elektrik yemiyor hiç o zaman.
Ha.
Sürekli şarj ediyor yerine.
E o zaman işte diyorum ya, hem şarj ediyor hem de elektrik harcamadığı için
Bunun motorları las
Evet.
normal.
tekerleklerde mi motorları?
Lastik şeyler, motorlar tekere bağlı direkt. Aynen ön tekere bağlı.
Ee,
Hmm.
Öyle.
şey motoru yok öyle üzerinde şey.